Allah yar ve yardımcımız olsun hepimizin öncelikle. Bugün sizlere başımızdan geçen bir olayı anlatmaya çalışacağım. Fabrikada çalışan bir kardeşim bir gün yanıma geldi. Hocam dedi, bir derdimiz var. Derdimize derman arıyoruz. Eğer bizim derdimize derman olabilir misin? Dedim hayırdır inşallah kardeşim. Derdiniz ne? Derdini söylemeyen derman bulamaz. Ya dert benim derdim değil. Dert benim teyze çocuklarımın ve teyzemgilin derdi. Onlarla alakalı. Onlar dedi gelmek istiyorlar. Seninle görüşmek istiyorlar. Dedim tabii gelsinler. Madem sen aradasın gelsinler görüşelim. Bu kardeşim gitti. Bir gün sonra akşam üzeri bir kadın, bir 60-65 yaşlarında bir amca geldiler. Hoşbeş sohbet falan. Buyurun dedim, derdiniz nedir? Ya hocam sen bak bizim derdimizi söyle. Ya dedim şimdi ben bakayım sizin derdinizi söyleyeyim de siz doktora gittiğinizde nerenizin ağrıdığını söylemiyor musunuz? Yani doktora vardığınızda doktor bey bak neyin varsa söyle mi diyorsunuz? Önce dedim bir derdinizi açıklayın bakalım. Nedir derdiniz nedir? Söyleyin bakalım. Ben ondan sonra size yardımcı olmaya çalışayım. Öyle deyince teyze dedi ki hocam benim oğlum kayıp. Günlerdir arıyoruz. Telefonlar yok. Ulaşamıyoruz. Kendinden haber alamıyoruz. Nerededir? Ne haldedir? Bilmiyoruz. Öldü mü? Yani yaklaşık 20-25 günden beri dedi biz bunu arıyoruz. Gazeteye de verdik. Yani bölgesel ilanlar da verdik. Sağa sola afiş de yapıştırdık. Ama hiçbir sonuç alamadık dediler. Dedim benden ne istiyorsunuz? Yani ben ne yapayım? Hocam senden istediğimiz oğlumun bulunması.
Dedim ki biraz meşakkatli iş. Yani meşakkat isteyen iş. Bu işin bir günde iki günde oluru yoktur. Bu iş için sizin yaşadığınız yere gelmem gerekir. Sizin yaşadığınız yerde bazı işlemler yapmam gerekir. Ve bir haftadan fazla bir süreci vardır. Dediler tamam hocam, ne gerekiyorsa halledelim. Bunlar gittiler. Ben de Mendel'e gittim. Mendel yaptım. Tabii Mendel'de soracaklarımı sordum. Cevabımı aldım. Kendimi tamamen bu konuya hazırladım. Devrisi gün 4 güvercinle gittim yaşadıkları yere. 4 beyaz güvercinle gittim. Tabii onlara göre güvercindi. Bize göre farklıydı. Vardık. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Oturduk biraz sohbet, muhabbet. Sonra çocuk nereden çıktıysa yaşadığı ve çıktığı evi gittik. Oradan birinci güvercinimizi doğu yönünde uçurduk. Çalıştığı yerden batı yönüne uçurduk güvercini. Sonra mahallesinden kuzeye ve güneye olmak üzere dört bir yana güvercinler uçurduk. Ve ondan sonra ben tekrar geri geldim. Akşam tekrar mendel yapmak zorunda kaldım. Mendel tabii biraz meşakkatli bir iş. Ve bazı arkadaşlarım maalesef her an her saniye yanlarında olduğunu, gördüğünü, muhabbet ettiğini söylüyorlar da bence atıyorlar. Yani bu iş o kadar basit değil. Her an her saniye yanında olan insan inanın bu dünyada rahat yüzü görmez. O yüzden her an her saniye yanınızda bulundurmak çok meşakkatli ve çok zordur. Bu ilim sahibi biri için dahi olsa.
2 gün sonra cevap geldi. Dediler çocuk falan yerde bir otelde, ama otelde uyuşturucu bağımlılığından dolayı komada. Bir an önce oradan alınıp hastaneye sevk edilmesi gerek. Yoksa çocuğun durumu iyi değil dediler. Annelerini aradım. Dedim durum böyle böyle. Çocuğunuz falan otelde, falan numaralı odada. Çocuğunuzu gidin oradan alın. Sonra çocuğunuzu hastaneye götürün. Bunlar acil bir şekilde, ivedi bir şekilde buradan çıktılar. Çocuğun bulunduğu yere giderler. Çocuğu orada bulurlar. Hastaneye götürürler. Hastaneden bir gün sonra beni aradılar. Annesi dedi ki benim oğlumu sen kaçırdın değil mi hoca efendi dedi. Al işte. Ya teyzeciğim, ben şimdiye kadar seni tanıyor muydum? Bana gelene kadar ben sizi tanıyor muydum? Tanımıyordum. Oğlunuzu hiç gördüm mü? Görmedim. Velhasıl velkelam, tamam teyze dedim ya, uzatmaya gerek yok. Sen çocuğunun derdinle ilgilen. Sonra dedim görüşürüz. Ve bana getiren kardeşimi aradım. Dedim ya kardeşim bak durum böyle böyle. Bu kardeşlerimiz bundan bundan dolayı bizi bak bu şekilde ithamda bulunuyorlar. Ya hocam dedi sen kafanı yorma, ben halledeceğim. Ya senin halletmene gerek yok, ben hallederim de senin haberin olsun dedim yani. Neyse bir hafta sonra beni Cumhuriyet Savcısı aradı. Dedi ismimi soy ismimi söyledi. Siz dedi böyle böyle bir olay olmuş. Çocuğu götürmüşsünüz. Çocuğu orada kapatmışsınız. Sonra da ailesine çocuğu teslim etmişsiniz. Dedim Sayın savcım, o otelin kameraları yok mu?
Otelde giriş çıkışı takip eden bir kamera sistemi, bu kameraya dair bizim orada bir bulunduğumuza dair bir kanıt var mı? Eğer dedim bunlar varsa bana tutuklama çıkartırsınız. Hiç görüşmemize gerek yok. 2 tane polis gönderirsiniz. Ben dedim gelirim, sıkıntı yok. Ama dedim bunlar varsa bunları inceleyin, sonra beni arayın. Telefonu kapattım. Birkaç gün sonra tekrar aradı. Hocam özür dileriz, kusura bakmayın. Biz gerekli incelemeleri yaptık. Sizin bu olayla bir ilişkiniz yokmuş. Özür dileriz diyerekten telefonumuzu kapattılar. Ben tabii zoruma gitti bu olay. Yani hem bir iyilik yapıyorsunuz hem de iyiliğin karşısında böyle bir şeyler duyunca, böyle bir şeylerle karşılaşınca insan yaptığı işten inan diyor ki bir daha kimseye bir şey yapmayalım diyor ya. Kimseye iyilik yapmanın anlam ve mahiyeti yok diyoruz. 15 gün sonra ben kalktım bunların evine gittim. Vardım, selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedim teyze, bana geldiğinde hüngür hüngür ağlıyordun. Çocuğumu bulun, benden ne isterseniz, dileyin benden ne isterseniz diyordun. Çocuğunu buldun. İlk yaptığın iş beni şikayet etmek. Derdin ne senin dedim ya. Ağlayarak, sızlayarak özür diledi. Ben de başka üzerine gitmedim ve böylece bu olayları kapattık. İşte kardeşlerim, dünyada bazen iyiliğin karşılığı, mükafatı bizlere kötülük olarak dönebiliyor. Ama hiçbir zaman şundan vazgeçmedik. İyilik yapmaktan asla kendimizi geri atmadık. İnsanlar kendi yaptıklarıyla övünür veya kendi yaptıklarıyla gücenir. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bugünlük biraz kısa da olsa başımızdan geçen bir olayı sizlere anlatmaya gayret gösterdim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.